Ne demek gidiyoruz anne? Yine ne oldu? Neden?
Hocan aradı.
Tarık Hoca mı?
Evet o. Sorunlarınla ilgili konuşmak istiyormuş benimle.
İyi de benim haberim yoktu ki Tarık Hoca'nın seni arayacağından.
Haberin olsun olmasın Aslım. Sen başka insanlara beni şikayet mi ediyorsun kızım?
Olur mu öyle şey anne? Ne alakası var?
O okula başladığından beri. O okulda, o insanlarda iki günde bozdu seni. Toparlan gidiyoruz.
Olmaz. Gidemem. Ya ben okulumu bırakamam.
Kızım. Kalk hadi. Sen de kalan eşyaları topla. Vakit kaybetmeyelim. Dayınlar gelmeden çıkmamız lazım.
Kimseye haber vermeden mi gideceğiz? Kaçar gibi.
Ben abimi arar haber veririm sonra. Şimdi öğrenirlerse bırakmazlar bizi.
Bırakmasınlar. Anne, lütfen biraz mantıklı düşün. Bak beni cezalandırıyorsun hem de yok yere. Ya sen değil miydin oku kızım diyen?
Gidersin kızım. Okursun. İzmir'deki okullar çuvala mı girdi ha? Seneye bir daha girersin sınava okursun. Tamam?
Ama ben burayı istiyorum. Anneciğim, bak sen de biliyorsun ne kadar çalıştığımı, ne kadar istediğimi. Ya nasıl bu kadar zalim olabiliyorsun?
Aslım. Konuşarak vakit kaybetmeyelim kızım. Gidiyoruz diyorsam gidiyoruz. Hadi.
Ne? Tarık Hoca hediyeyi mi arayacak?
He, sana söylemedim değil mi? Tarık Hoca bugün beni aradı. Hediyenin numarasını istedi.
Ne yapacakmış Tarık Hoca hediyenin numarasını ki? Bana bak Yaşar. Vermedin değil mi? Ha, verdin. Aferin Yaşar. Elin adamına tövbe tövbe.
Niye kızıyorsun Nurhan? Adam Aslı'ma burs ayarlayacakmış. Onu konuşmak istemiş. Kötü niyeti yok.
Ay ne bursu canım? Ona neymiş ayrıca? Hay başında anası var, biz varız. Ayrıca Tarık Hoca'ya ne yani?
Yahu Tarık Hoca'yı bilmezmiş gibi konuşma ya. Adam düşünceli davranmış işte. Koskoca hoca senden benden iyi bilir bu işleri. Aramıştır belki. Neyse eve gidince sorarız artık.
Be Yaşar be.
Yavaş yürü yavaş. Yine tıkanıp kalacaksın.
Hadi Yaşar hadi, evde işim var benim.
Oho hadi. Sen böyle hazırlanmaya devam edersen akşama kadar çıkamayız biz. Hadi çabuk toparlan.
Yengeme söylersin. Kitapları ihtiyaç sahibi birine verir. Defteri de Eylül kullansın. Birkaç sayfası yazılı sadece.
İyi olur. Ağırlık etmesin bize.
Vallahi nefesim kesildi Nurhan. Atlı mı koşturuyor peşinden?
İşim var dedim ya. Hadi geç sen hemen.
Geldiler işte. Oyalanma dedim ben sana. Hadi çabuk toparlan çabuk. Ben de içerideki çantayı alayım. Bana bak. Dayına hiçbir şey belli etme sakın. Yoksa gitmemize izin vermez. Bak sakın.
Ah Yaşar, ah Yaşar. Vallahi katır inadı var sende ha. Ben taşıyayım diyorum, dinlemiyorsun. Bak ondan sonra da akşam kolum kolum diye sızlanacaksın ha.
Geldiniz mi abi?
Geldik geldik.
Ver bana. Ver Nurhan abla.
Birlikte götürelim içeri.
Sen önce şu kolumu ovuver Nurhan. Kramp mı girdi ne?
Geldim Yaşar, geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Senin gözlerin niye kızarmış? Ağladın mı yoksa?
Yok dayıcığım. Biraz üşütmüşüm. Ondandır.
Aslım. Dayınlar akşam üzeri çıkıyorlarmış. Biz de o arada görünmeden gideriz. Öyle suratını asıp durma. Anlayacaklar. Yanına hırka ayır. Gece yolculuğu serin olur.
Ozan dur. Ne yapacaksın öyle pat diye içeriye giremeyiz.
Bakacağız.
Kızım neredesiniz siz ya? Ortam çok gergin.
Ne oluyor ya?
Batu her yerde sizin şu kızı arıyor. Aslım mıydı neydi adı? Onu bir elime geçirirsem fena yaparım diyor. Siz biliyor musunuz ne olduğunu?
Batu'nun ne derdi varmış aslında?
Ne bileyim ben, takmıştır bir şeyine.
Sen biliyor musun?
Yo.
Her neyse ben derse gidiyorum. Bana gelişmeleri yazarsınız, okey?
Batu'nun ne derdi var aslında?
Ya ben bir şey bilmiyorum. Dün bir şey konuşuyorlar diye belki onunla ilgilidir.
Ya söylediğine kendin bile inanmıyorsun.
Bilmiyorum. Biz Mümtaz amca için gelmedik mi buraya? Aslım'la Batu ne alaka?
Berçin! Sana bir soru sordum.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Berçin! Ya bana doğruyu söylersin ya da bundan sonra tek kelime bile etmezsin.
Tamam. Tamam. O kaydı Aslım yapmış. Batu'yu oyuna getirmiş. Ama bana kendin götür dedi. Kimseye söyleme dedi. Onun için ben de senden saklamak zorunda kaldım.
Benim hemen ona ulaşmam lazım. Batu aslında bir şey yapmadan ulaşmam lazım.
Kızım. Gel sen ayranları doldur.
Aç şunu Aslım, aç.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Şimdi telefonla ulaşılmıyor.
Nerede ki acaba ya?
Evdeydi.
Dur ben de geleceğim.
Ne işin var senin burada?
Seni görmeye geldim. İyi misin?
İyiyim. Git hadi buradan, bir daha da gelme.
Kusura bakma, bugün biraz çıkıştım. Ama bilmiyordum.
Benim seni dinleyecek vaktim yok. Git buradan. Ben de gidiyorum zaten.
Bir dakika, bir dakika. Nereye?
İzmir'e dönüyoruz.
Neden?
Başımı fazla belaya soktum çünkü.
Aslım. Gir içeri kızım. Aslım gir içeri kızım.